Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Bugün sizlerle beraber kafa topu oynuyoruz. Bölüm galiba 5. Evet, 5. Şu anda sıramız bakayım birinciyiz. Güzel. Ve bir şey almak istiyorum ben. Jump, yani zıplama aldım. Fulham vs Manchester City. Alırız, sorun yok. Kasmasa, kasmadı. Azıcık kasıyor. Ama bir şey olmaz. Gol be ulan. Benim oğlum bu maç bitecek. O gol mü? Ulan gole bak. Kanalım şimdiden birkaç abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Daha dün başlamıştım. Hoba. Arkadaşlar biraz yapmak istemiyorum. Nedense bir tik haline gelmiş gibi yani. Tik değil, alışkanlık. Hop. Oo, bir çok iyi oynuyorum ya. Aldığıma değdi abi. Jump'a bak, jump'a. Hop hop. Abi olmadı. Olmadı işte, bak bu olmadı abi. Abi. Hopa. Bundan sonra hemen bölüm 6 gelecek. Hemen direkt yani. Videoyu durdurup başlatacağım. Hop. Anam. Yemedi ya lan. Abi yesene. 5 olsun. 5 olsun. Geç olmadı. Yendim be. Oley be. Caner oyunda.